Arkadaşlar Gündess Gıda'yla karşılaştık. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, Semir ben, Gündess Gıda'nın yöneticisiyim.
Nereden geliyorsunuz?
İzmir'den geliyoruz.
Evet, ne üretiyorsunuz?
Ne üretiyoruz? Biz aslına bakarsanız 48 tane ürün üretiyoruz ve bunların 21 tanesinin emsali yok.
Hangilerini mesela?
Örneğin şu ballım sıcak ve soğuk içilebilen, kışın
Şerbet gibi.
şerbet gibi ama bitkisel bir öze sahip, balla tatlandırılmış. Kışın içtiğinizde sizi ciddi olarak ısıtan, yazın içtiğinizde 40 derecede bile hararetinizi alan özel bir içecektir bu. Yaz kış içilen dünyadaki tek içecek.
Maydanoz balını görmüştüm Hatay tarafında, Ege.
Evet, Hatay tarafından maydanoz balı.
Orada bir arkadaş üretiyordu, görmüştüm.
Doğru, doğru.
Siz de mi oradan alıyorsunuz?
Biz Hatay Arı Üretici Birliği'nden alıyoruz maydanoz balını. Antakyalıyım ben aynı zamanda. <laughs> Ondan kaynaklanıyor.
O kızın babası, hanımefendinin, beyefendinin kızı varmış. O da avukatmış, görmüştüm. Kooperatif fuarında görmüştüm, bal fuarında karşılaşmıştım.
Doğru. Bu da öyle. Bu da geven. Arı Üretici Birliği'nden öyle.
Geven, evet. Güzel. Nar ekşileriniz var.
Nar ekşimiz var. Bakın şu örneğin bizim dışımızda hiçbir yerde yok.
Burada bu nedir?
Bu ceviz püresi. Ceviz henüz yeşilken ceviz reçeli yapıyoruz biz. Kabuklu yeşil cevizden ceviz reçeli yapıyoruz.
Evet.
Onu püre haline getiriyoruz. Bal ve tahinle, baharatla bir araya getiriyoruz. Bunun da emsali yok. Bakın emsali olmayan bir şey daha söyleyeyim size.
Şu ürünler
Bunların formülü tamamen bize ait. Yarın bu bal kabağı, tahin, baharat ve bal karışımından kaynaklanıyor.
bu kahvaltılık sos gibi mi kullan?
Kahvaltılıktır. Sos, bunlar sos değil.
Ekmeğin üzerine
Sürebilirsiniz ekmeğe. Ya sos gibi sürülebilir. Besleyici özel bir kahvaltılıktır. Bu da öyle. Bakın terebal yine ilk kez bizim ürettiğimiz bir ürün. Bu tereyağı, balın, tahinin ve baharatların yine karışımı. Bunlar çok besleyici ürünlerdir. Antioksidan içerirler.
Kimler alıyor genellikle bunları?
Valla bunu çocuğu olan ve yaşlı genç herkes alıyor. Herkes beğeniyor. Herkes seviyor.
Herkes alıyor.
Tanıtmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Henüz her yerde yokuz.
Gayet güzel ürünleriniz varmış.
Türkiye'nin her tarafında olmak istiyoruz.
İnşallah.
Diğer tarafta da yine başka yerde olmayan ürünlerimiz var.
Gösterelim bir dakika.
Bizim bunlar kömbe, Hatay'a ait bunlar.
Evet, bunlar da kömbe Hatay tarafından.
Hatay yöresine ait. Cevizli, hurmalı, sade olarak yapıyoruz.
Ne kadar fiyatları? 40 lira diyor.
40 lira bunlar, evet, 250 gram. Bunlar tereyağlı ama. Yani birçok kömbe var ama tereyağıyla yapan çok az.
Tabii tereyağlı, tereyağsız yapılmıyor zaten.
Tereyağlı yapıyoruz.
Çemen var.
Bu çemen cevizli, bol cevizli bir çemen.
Nazerin diyor, bu nedir?
Nazenin özel bir sostur bu. Közden hazırlıyoruz bunu. Gerçekten çok lezzetli ürünlerdir. Bu harnup pekmezinden yaptığımız bir şey. Harnup pekmezi, bal ve nohut unu. Yani bizim karışımlarımız çok farklı.
Bu az önce anlattığımız ceviz reçeliniz değişiydi.
Ceviz reçeli anlattığım bu, evet.
Burada az öncekilerin aynısı var. Burada da nar ekşileriniz var.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Nar ekşisi tamamen gerçek saf, %100 nar ekşisi.
Size ulaşmak isteyenler nereden ulaşacaklar? Gündess Gıda olarak mı?
Des Doğal Gıda diye Instagram'dan ulaşabilirler. Desdoğalgıda.com'dan ulaşabilirler. Telefon var.
Bu şekilde ulaşabilirler.
Her yerden ulaşabilirler.
Çektik arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarında paylaşıyoruz böyle.
Ulaştıklarında onlara iyi hizmet veririz ve ödeyecekleri paranın söyleyeyim karşılığını mutlaka alırlar. Çok memnun kalırlar. Bizim ürünlerde katkı, koruyucu, kıvam arttırıcı vesaire, glikoz hiçbir şey bulunmaz. Her şey gerçekten doğal.
Peki.
Biz önce insan sağlığını düşünerek üretim yapıyoruz. Sonra kıvam, lezzet vesaire onları düşünüyoruz.
Bol kazançlar dileriz.